Günaydın canlarım. Evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben iyiyim. Şimdi ben sabah geldi. Önce çocuklara bir kahvaltı hazırlayacağım. Bir tane misafirimiz var evde. Kaan'ımın arkadaşı var. Efe. Evet canlarım, şimdi başlayalım. Ben onlara tost yapacağım. Tostu seviyorlar. Şimdi şöyle Kaan'a büyük bir ekmek yapayım. Kaan biraz çok yiyor. Irmak az yiyor canlarım. Şimdi başlayalım. Bu arada bugün cuma. Bütün müminlerin, Müslümanların cumasını kutluyorum. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Evet canlarım, çünkü bu video yarın gelecek. Bugün değil. Bugün değil, yarın gelecek bu video. Onu da belirteyim. Yarın videoda hayırlı cuma dediğim zaman şaşırmayın. Evet, bir gün sonra geliyor videolar. Canlarım. Hatta ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Ankara yine yağışlı. Çocuklar, buradan sizi çok çok öpüyorum. Hepinizin o güzel kalbinizi, güzel mesajlarınızı okuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Canlarım.
Anneanne fark etmedin nerede misafir?
Olsun, ne yapalım, misafir bir şey olmaz, kalksın.
Güzel yemek yap.
Ha, şimdi kahvaltı yavrum, sonra onlara soracağım bakalım ne istiyorlarsa onu yapacağım. Mantı istiyorlarsa mantı. Ona göre öğleden sonra yemeğe, tamam mı? Aha, yavaş yavaş onlar kalksın. Sen ne yaptın yavrum? İyi misin anneanne?
Film izliyorum.
Ha, ders çalıştın mı dün? Aferin benim kızıma. Çalış kızım, çalış. Çalış da şu İngilizce kursuna gönderelim seni, tamam mı yavrum? Sen şu İngilizceni bir geliştir bakalım. Irmak haliyle ayakta. Irmak tavuklarla kalkıyor. Ama Kaan yok. Şimdi Efe kalkar. Benim sesimi duyunca Efe kalkar %100. Ama şeyi Kaan zor kaldırırız. Kalkmıyor. Öyle kapıyı kapattım ki çocuklar ses gitmesin. Irmak da diyor misafir var diyor. Uyuyorlar çünkü.
Uyandırmadım. Saat kaç? Aslında saat 11'i geçiyor. Bak o yüzden öğlende kahvaltı oluyor canlar. Çocuklar çok geç kalktıkları için kahvaltıları geç oluyor. Anca akşam 4'te yemek yiyorlar. 4'te. Sonra bir de akşam geç yatmadan annesi aparatif bir şeyler hazırlıyor. İşte böyle. Onlar. Kaşarı bu yetmeyecek kaşarım buzluktan çıkarttım. Onu öyle bir saldırıyorum. Şimdi buradan tekrar bir ekmek daha. <laughs> Havuçlarından bu kadar bırakıyorum. Yani 3 tane çocuk var. Yapayım yesinler. Ben de bu arada bir de öğleden sonra bir salata için marulumu ıslattım. İçine de sirke koyacağım canlar. Sirkede bekleteceğim. Çünkü kötü bakteriler barındırıyormuş toprağın içinde. Biliyorsunuz kimyasal ilaç konuyor. O yüzden onları sirkeye bir basın. Allah topraklı değil yani. Toprak bir şey yok bakıyorum. Ama yine sirkeye koyalım. Televizyonda izliyoruz. Devamlı insanlar yani şey oluyor, zehirleniyorlar. Çok şey oluyor. Tarım ilaçları demek ki. Çokça tarım ilacı koyuyorlar sanırım. Yani canlarım işte böyle. Şimdi ekmekler hazır. Sonra onları ırmağa bastıracağım ben. Irmak bastırıyor. Yani. Şöyle dursun. Evet canlarım. Burada da parça ekmekler var. Onları da hepsini bir yapacağım. Irmak az yiyor. Parçaları ırmağa yapalım. Böyle idare edelim. Tahtamımız ben ekmek de çıkarayım. Yetmeyebilir. Ama oraya bir tane rende asmış benim kızım. Şu ekmek de orada dursun. Hazır dursun çocuklar. Sabah evimde gelirken anca bir video atabildi. Videoları atarken zamanımı aldı. Geldim ben, canım sıkıldı çocuklar dedim hani geç oluyor ama baktım kompleks yemiş biri. Irmaktır onu erken kalkıyor. Ama uyuyorlar. <laughs> Maalesef uyuyorlar.
Canlarım işte böyle. Şimdi ırmağa da sucuk koyayım. Yesin. Toruncuklarım yesinler haliyle. Şöyle kaşarları koydum mu? Az koymuşum. Bol kaşar istiyor Irmak. Aşağıdaki kaşar bitti de şimdi bol bol koyayım. Evet canlarım. İşte arkadaşlar biraz Müge'yi izledim ben de. Müge Anlı da yani yine o kapalı gençlerimiz çıkmışlar. Eşleriyle barışmışlar bu sefer. <laughs> Yan yana duruyorlar. İkisi de eşlerinin yanına oturmuşlar. Ne güzel, onların arasında aldatma falan yok yani. Sadece bir şarlatana inanmış gençlerimiz. O şarlatan onların beynini yıkamış ama o şarlatan kadını, Bursalıymış kadını şarlatan, tutuklamışlar. Tutuklamışlar ve sorusunda ne diyormuş? Nasıl büyü yapıyorsun? Köpek yalatıyorum demiş. <laughs> Ay, köpek büyüyü bozacak. Düşünebiliyor musunuz yani? Allah'ım ya, sen kimi kandırıyorsun be gerizekalı kadın? Kimi kandırıyorsun sen? Köpek yalayacak, çocuğu olacak. Köpek yalayacak, büyü bozulacak. Yani düşün yani. Allah'ım gençler, Allah aşkına inanmayın ya. Psikolojisi bozuk olan gençlerimiz maalesef doktora gitmek yerine hacıya hocaya gidiyorlar. Gitmeyin, gitmeyin o şarlatana. Evet, benim tanıdığım biri var. Yani çok eskiden bir köylerde camide imamlık yapmış. <laughs> O da büyüler, nazar muskaları yazıyormuş. Ona çok kişi geliyormuş. Bu insanlar aptal mı ya? Aptal mı? O adam var ya, o büyüleri, o şeyleri yapan adam var ya. O adam ahlaksız. Ahlaksız gerçekten. O tanıdığım kişi o kadar ahlaksız ki. Köyde akrabalarının 5-6 yaşında, 7 yaşında çocuklarına sarkıntılık yapan biri. Ya torunlarından buluğ çağa gelmiş torunun yanında soyunmuş bir adam. Gerçekten bak. İnanmayın bu şarlatanlara ya. Onlar ahlaksızın önde gideni. Para için sizleri kandırıyorlar. İnanmayın canlar, inanmayın. Onlar tam bir şarlatan. Vallahi tam bir şarlatan.
Ya. Düşünebiliyor musun o şarlatan? <laughs> Şey, torunun yanında soyunmuş. Karısı da yanındaymış. Ahlaksız. Yani sonra o oğlu onunla görüşmüyor yani. O hareketten ötürü. Kim ister böyle bir hareketi? Neymiş be, Alzheimer'mış. Ma olacak Alzheimer. Sapığın teki. Ne Alzheimer? Sapık işine öyle geliyor sapık. Bir de sen yani imamlık yapmışsın. Yani dindar bir insansın. Utanmıyor musun öyle şeyleri yapmaya? Kimi kandırıyorsun? Alzheimer hastası. Haydi git orada ya. Hepsi yalan. Ahlaksız. Öyle. Ahlaksız insanlar böyle işte. Ahlaksız insanın önüne geçilmiyor maalesef. Maalesef bunlar böyle. Canlarım. Aha. Ay yine alayım şurada. Kendime de yapacağım küçücük bir şey. Ay. Küçük bir ekmek de kendime yapacağım. Aslında ben peynirli domatesli tostu seviyorum. Hı hı. Onu seviyorum ama Irman tostunu çıkarayım da kendi kimi önce yaparım. Şöyle dursun. Ha, yetmese ekmek yesinler biraz da, değil mi? Çok yapınca tost kalınca tost kötü oluyor canlarım. Evet değerli dostlarım. Evet çocuklar, <laughs> bazen sinirleniyorum da çenem düşüyor. Şunlara kızıyorum. Kızıyorum o aptallara. <laughs> Bu sefer konuşuyorum yani. Evet. <laughs> Müge Anlı'da bir tane yok. Esra Erol da var bir tane. Onu da söyleyeyim size. O da gerizekalı kadın. Allah'ım 39-40 yaşında. Koskoca kadın. 15 yaşında kızı var. 3 tane çocuğu var. Ya sen sosyal medyadan bul bir adam orada. 2 senedir adamla konuşuyormuş ya. Çok dürüst, çok ahlaklı kardeşlerimizi, beyefendileri kandırıyorlar. Maalesef düzgün, çok dürüst kardeşlerimiz böyle kadınlar tarafından aldatılıyor, kandırılıyorlar yani. Ruhları duymuyor. <laughs> Benim aldatıldığım mesela. Ama öğrenince ne yaptı?
Siyah çöp poşetinin içine eşyalarını doldurdu. Ta 2001'de kapıya attım eşyalarını. Haydi sana güle güle. <laughs> Güle güle. Ya süründü. Ölene kadar 8 yıl önce öldü. Ölene kadar süründü. Çünkü bu insan serhoşun teki. İş kadını bendim. Patron bendim işin başında. Yani tekstil firmam var. Patron ben. İşi yapan ben. İşten anlayan ben. Sen parayı ben kazanayım. Sen arabanın tepesinde 2 tane minibüs vardı. Yani minibüslerimiz satışa gidiyordu canlar. Toptan pazarlama bebe eşyaları 0-6 yaş. Toptan pazarlıyorduk. Ankara, Sincan. İşte sonra laf laf <laughs> açıyor. Sen bu geri zekalı. Para var ya, kadın karısı kazanıyor. Çalışan işçiler de var, fahişeler var içinde. Ama çok düzgün de kızlarım vardı. Onlara hiç lafım yok. Hepsini buradan öpüyorum. Hepsine selamı söylüyorum. Bir tane fahişe çıktı içinde. O da benim kızımdan bir yaş büyük, biliyor musunuz? Ama onun annesi de ahlaksızdı. Babası çok dürüst bir adamdı. Annesi yolda yolları tamir eden, lağımları yapan belediye çalışanlarıyla babasını aldattı. Bir çocuk doğurdu. O çocuğu da oğlan çocuğu. Onu gitti evlatlık verdi. Daha hamileyken pazarlığını yaptı, çocuğu evlatlık verdi. Öyle annenin yetiştirdiği çocuk ama gerçekten o ailede annenin 3 tane daha kızı var ama onların içi güzel herhalde. Onlar ahlaksız çıkmadı. Onun bir kız kardeşi vardı. Adı da Figen'di. O benim kızım da. O kadar dürüsttü ki o kız. O kadar dürüst, o kadar güzel, huylu, ahlaklı. Diyordu ki, teyze teyze, ben babama bile güvenmiyorum diyordu. Ya o çocuk bana bunu söylüyordu. Bak küçücük çocuk. Ve kendini garantiye alıyordu. Yani ailelerde neler yaşanıyor hiç bilmiyoruz yani. Ya aslında var ya, biraz da soydan da geliyor. O kızın babaannesi de aynıymış. Dedesini bırakmış, gitmiş başka adama kaçmış. Annesi de, o kötü kızın annesi de ahlaksız. İşte demek ki soya çekiyor ama evlatların hepsi çekmiyor yani.
Diğerleri başka aile yakınlarına, başkalarına çekebiliyor. Değerli dostlarım, gerçekten böyle. O kadın <laughs> şeyde mi, Esra'daki kadın adı sosyal medyada zaten hiç gizlemeyeceğim. Arzu. Allah'ım 2 sene konuş. O çocuğu aldat eşini. O da çalışmaktan bir çalışkan bir çocuk. Saçları beyazlamış. Daha 40 yaşında ya. Benim oğlumdan daha az büyük. Yani benim kızımla yaş tahminen. O kadın 39'sa o da birkaç yaş büyüktür benim kızımla yaşıt ya. Benim evladım yaşında. Yani o çocuğu kutluyorum. Aferin sana. Kabul etmedi kadını. Boşanıyor. Ben diyor bunu kabul edemem diyor. Aferin oğlum sana. Bu ahlaksızdan sana eş olmaz. Ah çok iyi yapıyorsun. At gitsin, defolsun gitsin ne hal. Sevgilisi onları savunuyordu. Bir de var ya kaç gram? 50. 50 gramın üstünde altın götürmüş. Satmışlar. 200 milyonu üstünde tutmuş. Adamın kredi kartlarını, oğlana 26 yaşındayım demiş ya. <laughs> Kredi kartlarını, bütün borçlarını ödemiş. Telefonlar hediye almış ona. Anası, babası, bacısı varmış bir tane. Kayınpederi çok iyiler, beni çok seviyorlar. Ama bekar olduğunu tanıtmış. Bir de diyor dini nikahla evlendim. Aptala da sen bunu evlenmişsin, koynuna girdin de bunu bilmiyor musun? Nasıl bir kadın olduğunu anlamadın mı? Anlamadın mı? Ha? Evlenmemiş bir kız ne olur? Tertemiz olur. Ama ne olur öbürkü 3 tane çocuk doğurmuş. Salak, anlamadın mı? Ya işte işine gelmemiş yani. Kredi kartı falan ödeniyor ya. Yani şeyleri bu. Amaçları bu. Canlarım, amaçları bu. Ama ne oldu? Her şey çıktı. 3 çocuğu evli, kocası oldu. Ya Allah aşkına. Bir kadın resmi nikahtan düşmeden dini nikah bitmiyor. Zina yapmayın boşuna ya. Hiç mi bir şey bilmiyorsunuz? Ya bacım başına örtü takmışsın ya. İnternette koca buluyorsun. Gir bir şeye, sosyal medyaya, YouTube'a. Araştır Google'da. Bak ne diyor orada din adamları. Araştır da öğren. Yazık, babası da köylü çocuğu biliyor musunuz? O baba orada kalp hastasıymış yani. Annesi ölmüş, yazıklar olsun. Yazık değil mi o babaya? O baba şimdi o köyde ne kadar aşağılandı, ne kadar küçük düştü. Yani yazık değil mi o babaya ya? Çok yazık yani. Vallahi o çocuklarına kir getiriyor.
Çocuklarına kir getiriyor. Bir annenin ahlaksızlığı o çocuklara okulda. Senin annen böyle diyorlar, biliyor musun? Ya ama baba öyle olursa bile babaya o kadar laf söylenmiyor. Ama anne kötüyse o çocuklara çok kötü kelime yakıştırıyorlar gerçekten. Bunu da yapmayın okuldaki çocuklar. O çocuğun günahı yok. O günahkar, o ahlaksız annesi. Biliyor musun o? O çocuğun hiçbir günahı yok ve o çocuğun babasının, o kardeşimizin de hiç günahı yok. Bir de gitmeden gitmiş bir tane pahalı bir yüzük aldırmış kocasına. Adama götürecek ya onları. Hı hı. Alyansını şeyde Esra Erol'da mecbur çıkardı, alyansını attı, yüzüğü de attı. Ve ne dedi o kocası ve görümcesi? Esra Hanım dedi, biz bu altınları kabul etmiyoruz. Bizden helal olsun. Bunları biz bir hayır kuruluşuna bağışlayacağız dediler. Ya helal olsun kardeşimize. Hı? Aferin. Ya sonra ne oldu? Adam götüne baka baka kaçtı. Bacakları götüne vurdu vallahi. Adamın bir kaçışı var. İnanır mısınız? Ben bir kahkaha atmışım adam kaçarken. Ya. O kaldı. Şimdi halası çağırıyor. Ne yaptıysan yaptın diyor. E ne yapsın? Daha kötü yola düşmesin. Halası da o amaçla. Babasının yanına gitmeyecekmiş ya. Babasının yüzüne ne yüzle bakacak babanın yüzüne? Ne yüzle bakacak? Bakabilecek mi o babanın yüzüne? Maalesef. Sığınma evine. Evet bak gördün mü? Sosyal medyadan bulduğun adam sana koca oldu mu? Olmadı. Olmaz. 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 O sosyal medyada öyle bir kendilerini tanıtıyorlar ki aptal kadınlara. Öyle bir tanıtıyorlar ki o salaklar onlara inanıyor. Gerçekten inanıyorlar. Aptallar. Ya Allah aşkına yapmayın ya. Yapmayın. Oradaki hayal, hayal. O kişiyi sen bilemezsin ne olduğunu, ne mal olduğunu. Sana güzel sözler yazar, aşkım, balım, canım. Bir tane var mı? Onun ne olduğunu bilemezsin. Senden kapattığı zaman hemen başkasına da aynı sözleri yazar. Bakalım hangi aptalı tuzağa düşürebilirim diye. Amaçlar bu. Gerçekten. Yapmayın. Yapmayın hanım. Kendinizi rezil etmeyin. Ne oldu? Ağlıyor. Bir de pişmiş kelle gibi bir laflar sokuyordu. Bir laf sokuyor. Anlatamam. Bir de hastaymış.
Bir de hastaymış yani. Şöyle şey bir kötü bir hastalığı varmış. Serumunu almazsa, ilaçlarını kullanmazsa ölümcülmüş yani. Sen o haline git orada koca bul ya. Utanmaz. Evet canlar. <laughs> Sinirleniyorum ya. <laughs> Sinirlenince böyle kendi kendime konuşuyorum. Evde de onları izlerken var ya, inanır mısınız? Onlara söyleniyorum. Patırdanıyorum. Ha. Böyle eşlerine bu kötülüğü yapanlara, o kadınlara, o adamlar kaçıyor ya orada. <laughs> O holsuzlara diyorum. Vallahi diyorum. O olsun. Yazık değil mi o adama o yaptı? Yazık değil mi? Yazık. Canlarım, o kadar erkek var aldatılan ve çok düzgün insanlar. O kadar düzgün kadınlarımız var ki erkekler aldatıyor. Bir tane de kadın geldi. Kocası şey yapıyormuş. O da kocası başka birini bulmuş. Aa, bulduğu kadın da ne çıktı biliyor musun? Aslında babası evlenmiş annesiyle. O da onun kızıymış. İnanır mısınız canlar? O da bir kocada bir tane bırakmış. Adam hapisteymiş. İkinciye gelmiş. Onda da bir tane çocuk. O da hapse girmiş çıkmış. Bu şimdi üçüncüye gelmiş. Şimdi üçüncüden de bir çocuk daha doğuracak. Ha? O adam da diyor ki <laughs> üvey annesinin kızınla geziyormuş ya. Bir de ailesi de. E baba tabii ne olacak? Anasını almış. Anasını almış. O aldığı kadının hatırı için gelinini, 10 yıllık gelinini boşatacak. Torunu var. O da utanmaz adam. Şey alacak. Üvey kızını alacak oğluna. Al sana iki tane çocuk öbür tarafta. Hepsini bırakmış. Hepsi de kocalarının ailesi bakıyor. Eski kocalar hapiste ve babaanneler bakıyor çocuklara canım. <laughs> Adam boyunun ölçüsünü aldı. Sonra da var ya orada o kızcağızımız o kadar zor durumda ki yani. Bir de bir sürü borç açmış, kredi çekmiş o ahlaksız kocası. Hastaymış çocuğumuz. Onun da bir hastalığı varmış kızcağızın. Yani destek ona. Çocuğuna bakmaya kreş çalışacak. Para yardım ettiler. Ve ettiler. Ne diyor biliyor musun? O diyor parayı çok seviyor ya diyor. Bak diyor. O zaten buraya diyor yardım için geldi diyor.
Demiyor ben ahlaksızlık yaptım. Aldatıyorum demiyor. 8 aydır aldatıyormuş. Demiyor. Öyle diyor. Karısına daha boşanmadı. Terbiyesiz. İnşallah bu kızımız da onun donuna kadar alır. Tazminatını açar. Bol bol nafaka kendine de çocuğuna da. O da gitsin üvey annesinin kızıyla yaşasın. O da onu tekrar dördüncü kocaya kaçar. O da ortada kalır. Evet canlarım. Videoma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Olur mu canım? Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bizim çocuklarımız kalktı. Şimdi ben onları bir doyurayım. Ondan sonra biraz gideceğim. Müge Anlı'yı izleyeceğim. Tamam mı canlarım? Hoşça kalın.